Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Konuşan Tom ve ekibinin maceraları kaldığı yerden devam ediyor. Eve bir gelelim dedik. Evde her şey alt üst olmuş. Sen şuraya gir bakalım. Kızım sen üstünü ne yaptın ya? Bahçeyle uğraştın herhalde. Gir bakalım, tamam. Hadi büyük havuza gir bakalım. Bu küçük havuz, küçük banyonun suyunu değiştireceğiz. Çünkü arkadaşlarından biri o suyun içine çişini yapmış. Sen nereye geliyorsun? Uykun var da buraya geliyorsun. Yatacak yer mi var burada? Geç şuraya. Sana daha önce videolarda ne dedim ya? Sen niye sen niye söz dinlemiyorsun? Hadi belki daha daha iyi uyursun böyle. He? Dayak yedikçe daha iyi uyursun böyle. Şimdi geç yat. Oy oy sıkışmış. Sen ne yapıyorsun oğlum? Altına mı işeyeceksin? Şu tuvalete gir. Sifonu muhakkak çek, tamam mı yavrum? Bak sifon çekmeden çıkıyorsunuz, beni çok üzüyorsunuz. Sifonu çek, ellerini yıka, bak bekliyorum. Hiçbir şey yapmayacaksın bak. Bunu takip edeceğim. Daha önce de söyledim ellerini yıka diye. Bak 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 bak. Hadi. Oo, kime diyoruz paşam? Kime diyoruz biz? Geç bakalım sen. Sen ne sofraya oturması o pis ellerle, geç bakalım buraya. Sana ne dedim yavrum? Size bu ceza duvarı demedim mi ya? Ellerinizi yıkayın demedim mi size ben? He? Dedim mi demedim mi? Hadi demedin de bakalım. Bir de şuraya gel. He? Gel bakalım. Arkadaşların önünde kendini dövdürtüyorsun bana. Geç şurada elini yıka şimdi. Şurada elini yıka hadi. Evet arkadaşlar, bu da elini yıkasın. Elini yıkadıktan sonra o bu salıncakta sallanacak. Aferin, temizlenmişsin. Kızım temizlenmişsin. Tamam güzel ama bak bu çöpleri kim temizleyecek? Bak buraları çöp götürüyor havuza bak. Havuza aman ha. Aman ha, havuzun içine çöp girmesin, yeni doldurdum. Evet bu daha uyuyor paşam. Sen, sen nasıl olsa kalkacaksın. Seninle bir sürü işimiz var. Yavrum ne atari oynaması? Neyin atari oynaması? Geç bakalım. Anam anam yanlış. Sen uyumaya devam et. Sen gel bakalım gel. Sen atari materi bırak, şuranın çöpünü temizle. Ben evi kontrole geldim. Artık oyunları yarın oynayacağız. Sen bakalım. Oo, ayıcıkla oynamak istiyor. Hadi ayıcıkla oyna bakalım. Biz de ayıcıkla oynayalım. Şöyle girelim bakalım. Burada kullanmadığımız ne var? Hepsini kullandık. Bir sürü sabunumuz varmış. Gel şöyle. Hatta şöyle biraz daha pislik atalım böyle kafasına. Çamur atalım. Şöyle biraz daha bolca köpüğü sürelim, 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 sürelim. İyice bak kulakları açık kaldı. O kulaklar kapandı. Şuraya da bak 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 açık yerler hiç kalmasın. Bak buralar açık kaldı. Haydi bakalım. Ver suyu, ver suyu. Ah, güzelce kurudu. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Bravo, bravo. Şimdi seni kurutma makinesiyle kurutamayız. Çünkü iki tane hakkımız kalmış. Başka da bize kurutma makinesi çıkmaz. Bu da kaykayla oynamak istiyor. Haydi bakalım biz de oynayalım kaykayla. Bayağıdan beri kaykay oyunu oynamıyorduk. Haydi içeri girelim.
Ne diyor? Pro. Pro oynayalım tabii. Kolay oynamayı sevmiyoruz. Hoppa hop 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 hop. Aman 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 kediye bak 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 sen bak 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 bizim sarı kediye bak neler yapıyor. Hopa şuradan da şöyle aşağıya inelim bakalım. Şöyle arkadaşlar bakalım yüz yapı yüz yüz altın. Of, kuşa çarptık. Aha gittik galiba. yüz altın yapamayacağız. yetmiş sekiz. Şöyle sıçrama yok mu ya bunda? Şu üsttekileri alalım. Hoppa alta hop hop. Meksika dalgalanması yapıyoruz şu an. Alta in yüz taneyi tamamladık. Haydi bakalım şu kuşla bir tane daha vuralım. E, kuş bizim canımızı götürdü ama olsun. Hop hop hop. Şöyle üste birden alta in. Oo çok güzel atraksiyon. Şimdi üste çık. Şimdi alta üste hoppa. Çok güzel hareketler. Çok güzel hareketler bunlar. Hadi bakalım. Oho kuşun üstünden. Oo. Tam da güzel hareket yapmıştık ama olsun. Hayır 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 devam etmek istemiyoruz. Devam etmek istemiyoruz. O oynamaya devam etsin. Bakalım bakalım. Bu kızımız hemen görevini yapmış. Ah, temizlemiş burayı. Aferin sana. Hadi sen gel balon oyna. Balonumuz burada değil miymiş? Şuraya koyalım. Gel bakalım biz de seninle birlikte biraz balon oynayalım. Gönder balon. Gönder gelsin. Bak bu neymiş ya? Şunu almıştık arkadaşlar. Bir sürü bunu. Oo bak bunları patlatınca hepsi bir patlıyor. Güzel güzel güzel. Şöyle uzak. He, uzağa geçemiyor. Hop hop hop. Şunları patlatalım. Bence bayağı güzel oldu. Şunu da patlatalım. Şunları patlattığımız zaman zaten görevi yerine getiriyoruz. Bir tane gri gelmedi ya. Bir gri balon patlatamadık. Al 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 bitti. Tak tak. Hepsini patlatalım. Şöyle güzel. Bir tane daha kahve. Bir tane daha kahverengi. Şunu da patlatalım. Boşa balonları kaçırmayalım. İki tane pembe. Pembeleri de patlattık. Hoppa. Hop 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 hoppa. Şunları da patlatalım. Pembe balonlar tekrar patlayacak. Hop şöyle patlatalım. Hepsini bir. Bu güzelmiş arkadaşlar. Zaten bir tane vardı. Onu da bu videoda kullanmış olduk. Bir sonraki videoda belki daha güzel şeyler çıkabilir. Biraz hızlandırılmışı var ama olsun. Son şu altı görevi de yapalım. Ondan sonra eve bakalım, biraz kontrol edelim. Evde neler oluyor, neler bitiyor. Şuraya da patlattık mı düzelir. Tamam. Artık bunu o balonlara şişirmeye devam etsin. Hava kararıyor. Birazdan bunları uykuya yatırırız. E oğlum sana buraya temizle demedim mi ben? Ya ben sana buraya temizle dedim. Sen buraya temizlemedin. Bir de diyorsun ki ben bitirdim. Al bakalım sana. Sana ne dedim ben yavrum? Bu evde şuraya da gel bakalım şuraya. İçeri gir, içeri gir, içeri, içeri gir. İçeri gir. Bir daha benim sözümde bak çıkmayacaksın. Geç bakalım. Geç şuraya temizle. Geç. Bırak şimdi arkadaşınla konuşmayı.
Böyle bakıyoruz arkadaşlar. Evde herkes yolunda, her şey yolunda. Herkesin keyfi yerinde. Bakalım bakalım şöyle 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 gidelim. Ayıcıkla oynuyor. Buralar boş. Bahçemize de bakalım. Bir şeyler çıktıysa onları da toplayalım. Bak burada da çöp var. Mikrofon burada. Mikrofonu kaldıralım. Ayağımızın altında dolaşmasın. Aslında meyve sebzelerimiz daha çıkmamış. Bu ne diyor? Şuraya gelelim. Bakalım bak bak bunlardan bir tanesi uykusunu artık alsın. Şöyle güzelce bakıyoruz. Evde her şey yolunda. Birazdan da bahçemize bakarız. Hatta biraz beklemeye alalım. Arkadaşlar biraz bekleyeyim dedim ama felaket şekilde bakın dışarıda yağmur, fırtına var. O yüzden beklemeye almayalım. Bunları hemen içeriye alalım. Çünkü bunlar hasta olursa evde o çok felaket şimşekler çakıyor. Evde bunları iyileştirecek çok da fazla ilacımız kalmadı. O yüzden hadi kızım başlarınıza şimşek çakacak. Hemen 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 yatağa gir. Üstün başın ıslak hadi. Sen de güzelce oyna. Sen hadi hadi haydi bakalım. Haydi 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 yatağa girin bakalım. Aferin bak temizledin. Gördün mü? Ya, az önce boşa benden dayak yedin ya. Yani bunları niye yani kendinizi dövdürüyorsunuz ya? O arkadaşlar bir tane görev tamamlamışız. Bakalım. Şu paketimizi açalım. Aşçı kıyafeti verecek yine. Aman bunlardan dolu var zaten. Aşçı kıyafeti istemiyoruz. Ama en azından bu da görevlerini yerine getirmiş. Bunun artık top oynaması lazım. Top görevini yerine getirelim. Buna bir tane top verelim. Bu da burada top sektirsin. Oo arkadaşlar otobüs biletimiz de geldi. Şunu topun başına alalım. Bu biraz top sektirsin. Top sektirmeye devam etsin. Otobüs biletimiz de dolmuş. Hadi hep birlikte son kez. Videomuzun bitmesine yakın şuraya girelim. Umarım güzel bir şey açarız arkadaşlar. Şöyle değişik güzel bir şey gelse çok o kadar da mutlu olacağım ama. Oo, denizci üniforması geldi. Şu arkadaki kız kıyafeti giydirdiğimiz o kadar çok sevindi ki. Bak. Oo, güzel de oldu ha, yakıştı sana. Yok yok sen süper kahraman ol. Ben onu siyah kediye giydireceğim. Çünkü o siyah kedi çok belirsiz. Sen sen sen. Eh sen biraz bununla dolaş hele, sen çok beni sinir ediyorsun. Abi sen de bunu giy. Yok yok sen bunu, neyse buna güzel bir şey giydirelim ya. Oo ya bak bu çok güzelmiş işte. Vallahi ben de sevdim. Tamam. Bu kalsın. Bunun kıyafetini ben çok seviyorum. En çok buna yakışıyor. Ya gel sana güzel bir kıyafet giydirelim ya. Ha şöyle be. Ha şöyle be. Yüzün gözün açılsın. Tamam arkadaşlar yeni kıyafetlerimizi de giymiş olduk. Oo bunlar da video bitimine yakın hemen uyandılar. Hadi bakalım güzelce çöpü temizle. Sen gel bakalım. Sen de biraz gökyüzüne bak. Evet arkadaşlar evde her şey yolunda. En azından yeni bir kıyafet de denemiş olduk. Bir sonraki o bak bu çok güzel olmadı mı ya? O şunun güzelliğine bak. Aferin sana çok yakıştı. Bu kıyafetini hiç çıkarma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz.